Meclisi'nden halkımıza duyurulur. Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Marşı'nın seçilmesi için şiir yarışması düzenlenmiştir. Yarışmanın şartları şunlardır. Yarışmaya her Türk katılabilir. Şiirler milli azim ve imanı besleyecek şekilde yazılmalıdır. Şiirler hece ya da aruz ölçüsüyle yazılabilir. Şiirlerde dize sayısı serbesttir. Birinci gelen esere beş yüz liralık mükafat verilecektir.
Eden ilk okuduğu günden itibaren Taceddin Dergahı'nda İstiklal Marşı'nı yazmaya başlamıştı. Lakin yarışmaya ödül konmuş olması Mehmet Akif'in yarışmaya katılmasına engel olmuştu. Çünkü milletin dahili ve harici düşmanlara karşı verdiği mücadeleyi anlatmanın bir karşılığı olamazdı. Mehmet Akif yine bir gün Taceddin Dergahı'nda çalışmaktadır.
Oo Hasan. Seni hangi rüzgar attı buraya?
Hocam meclisten geliyorum. Sana Maarif Nazır'ın mektubunu getirdim.
Biraz soluklan Hasan. Mektubu okuruz. Ne diyor Nazır?
Hocam Nazır yarışmaya mutlaka senin de katılmanı istiyor.
Olmaz Hasan. Bu konuda fikrimi değiştirmem.
Hocam Nazır sana hak veriyor ama yarışmayı duyurduk. yedi yüz yirmi dört şair şiir gönderdi. Bundan sonra yarışmanın şartlarını değiştiremem. Büyük Millet Meclisi'nin şanına yakışmaz. Ama Akif birinci olursa para ödülünü çocuk esirgeme kurumuna bağışlasın diyor.
Birinci gelecek esere beş yüz lira mükafat verilmesinden dolayı İstiklal Marşı şiir yarışmasına katılmadığınızı öğrendim. Sizin gibi değerli şairler bugünler için vardır. Bu sebeple sizin de yarışmaya katılmanızı istiyorum. Merak etmeyin. Asıl endişenizin icap ettiği ne varsa hepsini yaparız. Gerekirse para ödülünü bir hayır kurumuna bağışlar, ödülü almazsınız. Milletimizin sizin şiirinize ihtiyacı var. Milletimizi şiirlerinizden mahrum etmeyin. Hamdullah Suphi.
Tamam Hasan. Nazır beni ikna etti. Milletin verdiği görevden kaçılmaz.
Milletimiz size her zaman şükran duyacak. Beni de sevindirdiniz.
Dur bakalım Hasan. Daha birinci olmadık.
Sizin gibi milletin çektiği acıları dile getirecek kim var? Bu büyük destan birinci olmazsa şaşarım.
Birinci gelirsem para ödülünü çocuk esirgeme kurumuna bağışlayacağım. Parayı bana hiç vermesinler.
Tamam hocam. Tamam hocam. Siz hiç merak etmeyin. Ne gerekiyorsa onu yaparız. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
İstiklal Marşı sorulduğunda şöyle der.
İstiklal Marşı. O günler ne samimi, ne heyecanlı günlerdi. O şiir milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Bin bir fecaat karşısında bunalan ruhların, ıstıraplar içinde halas dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda üzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana, dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki, ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Eh yiğidim, vakit tamamdır. Yaşandandan sana dünyalık, şu çıkının içindekilerdir. Ama benim oğlumdan dokuz ay karnımda taşıyıp, ak sütümden emzirdiğim yiğidimden, şimdi dileyeceğim şey hem dünyalık hem ahiretliktir. Düşman gelmiş dayanmış kapımıza. O düşman bilmez mi ki senin baban şehittir. O düşman bilmez mi ki şehitlerin, gazilerin oğluyla doldur bu topraklar. Şunca çocuk büyüyemeyecek mi zanneder? Hadi oğlum, yolun açık ola. Babanı şehit edenlerin gözü şimdi senin koruduğun topraklarda. Vatan sana emanet. Sırasıdır. Koru toprağını. Koru ki oğlun seninle gurur duysun.
Garip anam, oğlun sana kurban olsun. Senin gibi anaların yetiştirdiği evlatlar ölür. Ama bir karış toprağı bile vermez düşmana.
Gönlün rahat olsun anam. Evladın sana layık olacak. Bu gidişin dönüşü olmayabilir. Hakkını helal et. Kadınım, çocuğum sana emanet. Dönemezsem oğlumu da beni büyüttüğün gibi büyüt.
Halil'im, ak sütüm helal sana. Allah kazanızı mübarek etsin. Emanetler için gözün arkada kalmasın. Ben yemem, yediririm onlara. Ben üşürüm. Onları ateşsiz bırakmam. Gönül huzuruyla git yiğidim.
Bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır, şu eman elleri, ne de yamandır, ah emandır, gül çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var, bakın çantasında acep nesi var, bir çift kundurayla bir de fesi var. Alo yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Sakın! Siper et gövdeni! Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın.
Sultan beşinci Mehmet Reşat'ın emridir. Mükellefiyet-i askeriye kanunu muvakkatinin kırk ikinci maddesindeki fıkra atiye tenzil olunmuştur. Muayene-i ihtiyane esnasında Mekatib-i Sultaniye'nin onuncu sınıflarda bulunanlar da hizmeti makbuzu hakkına nail olacaktır. Bu sebeple bin üç yüz on beş doğumlu olanlar köy meydanında toplansın.
Sen, senin yaşın tutmuyor. Gitmek zorunda değilsin.
Vatan sevgisi her sevginin üstündedir Hediye. Dedem Yemen'de, babam Kafkas cephesinde şehit oldu. Onlar vatan uğruna can verirken bana yaşlılarla, kadınlarla, çocuklarla oturmak yakışmaz.
Madem kararlısın gitmeye, Allah size güç versin. Düşman da kahrı perişan etsin. Bu mendili kınamıza bağlamak için işlemiştim. Başkasının olmasın. Yolunuz açık olsun.
Ayrılık hasreti kâr etti cana, kâr etti cana. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli sultanımdan bir haber. Selamım tebliğ et kutbi cihana, kutbi cihana. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli sultanımdan bir haber. Bülbül gibi Kamışım kareler, heyecan kareler. Ayrılık derdine nedir çareler? Ayrılık derdine nedir çareler? Merhem kabul etmez dilde yareler, dilde yareler. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli sultanımdan bir haber.
Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, hep çiğnense çiğnenmez senin yurdun. Hayır, hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki, asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir harmansız serseriyim, bugün bir harmansız serseriyim kendi öz diyarımda.
Hacer kadın!
Ne oldu Sabri? Neden telaşlısın? Kötü haber mi var Asım'dan?
Nasıl söylesem bilemiyorum Hacer kadın. Asım, Asım cephede gönüllü bombacı olmuş. Düşman cephaneliğini havaya uçurmuş. Onun cesareti sayesinde koca alay yok olmaktan kurtulup düşmanı mağlup etmiş. Göreve gitmeden önce komutanına bu bohçayı verip anama ulaştırın bunu demiş.
Asım'ım! Kızım! Asım'ım!
Güzel anam, o mübarek ellerinden öperim. Benim doğumumu yedi yıl bekledin. Gözünden sakındın beni. Babam Yemen'e giderken vatan size, siz Allah'a emanet dediği için ağlaya ağlaya cepheye gitmeme razı oldun. Gelirken bana kundağımı vermiştin. Bu kokusuna doyamadığım kundağın elediğim hörlükte batan toprağı demiştin.
Git oğul, vatan senden razı olacak demiştin. Şimdi büyük bir göreve gidiyorum. Bugün neferin şehit, ordunun gazi olma günü. Bugün vatanın benden razı olma günü anacığım. Ben de sana eski kundağımla yeni kundağımı gönderdim. İkisinde de senin kokun var. Ellerinden öperim. Oğlun Asım.
Asım'ım!
Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini yavrum sineme saran. Aşkın ateşini yavrum sineme saran. Bizi kınamasın ehli dil olan. Gitti de Yavrum, buna ne çare? Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare?
Ne? Yoymuş kurtaracak bahtı kara maderini.
Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Bulunur kurtaracak bahtı kara maderini.
Hey! Durun bakalım.
Buyur komutan.
Ne yapıyorsunuz burada?
Cepheye, Türk ordusuna cephane taşıyoruz.
Allah emeğinizi zayi etmesin bacım. Sizin hakkınızı bu millet nasıl öder?
Şu düşmanı yurttan bir atalım da komutan. Boş versen bizim hakkımızı hele.
İnşallah bacım. Düşmanın hepsini atacağız yurttan. Söyle bakalım, sen kaç yaşındasın?
Şey, on sekiz yaşındayım.
Allah'ım görüyorsun. Genciyle, yaşlısıyla, çocuğuyla, kadınıyla hepimiz seferber olduk. Sen bizi muzaffer kıl.
Amin.
Bacım, bu yaşlı teyze kim?
O benim ninem. Oğlumun biri savaşta şehit düştü.
Hepinizden Allah razı olsun. Hadi varın gidin, uğurlar ola.
Hadi gidelim hemen.
Doğru diyorum kızım. Yola koyulam artık. Ama çabuk olam kızım. Yağmur yağacak. Cephaneler ıslanacak şimdi. Yanımızda bir örtü de yok. Ne yapacağız?
Dur nine.
Kızım, ne yapıyorsun? Bebeğin üstündeki örtüyü niye çıkarıyorsun? Hava çok soğuk. Üşütecek. Hasta olacak zavallı.
Bebeğimin örtüsünü cephanenin üstüne örteceğim nine.
Ama bebek... Bebek daha çok küçük. Hasta olur. Ölürse?
Nine nine, bu bebek benim bebeğim. Ama bu cephane millet malıdır. Ne yapam ölürse? Vatan sağ ola.
Senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Özgürlük meşalesi Bandırma vapurunda yakılmıştı. Büyük kurtarıcının Samsun'a çıkışı genelgelerle, kongrelerle Türk'ün azmi, Türk'ü esir olmaktan kurtaracaktı. Milletin idaresini hakim kılan meclis açılmıştı. Mebuslar Anadolu'da birliği sağlayıp düşmanı yurttan atmak için gece gündüz çalışıyordu. Büyük kurtarıcısına inanan Türk milleti, Birinci İnönü zaferiyle milli mücadeleyi kazanacağını işgalcilere haykırıyordu. Bu zafer umutları yeşertti. Meclis ilk anayasasını yaptı. Bağımsızlık alameti unsurları tamamlanıyordu. Bu aziz milletin bağımsızlık mücadelesini anlatan, bağımsızlığın sembolü olacak bir marş lazımdı.
Gel.
Hayırlı akşamlar hocam.
Hayırlı akşamlar. Hoş geldin.
Marş tamamdır inşallah.
Buyurun. Önce siz bir okuyun. Bakalım beğenecek misiniz?
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Üstadım, bu tek kelimeyle muhteşem olmuş. Senin milletin sesi olacağına asla şüphem yoktu. Ben bu marşı hemen komisyona götürüyorum. İyi akşamlar.
Bir çay içseydin yahu. Nedir bu?
Ne de tek dişi kalmış canavarın ulumasından. Mıhlanıp kaldım yerimde, seni her duyduğumda başım dik, gözüm gökyüzünde, düşündüm bastığım yerlerdeki kefensiz yatanları, unutmadım. Unutmam, ben şehit oğluyum. Dünyaları alsam da vermem bu vatanın tek bir taşını. Kükremiş sel gibi taştım, mabetlere değmesin diye düşman eli. Siper ettim gövdemi, vuruldum. Ay hilaldi o gece, vuruldum. Kanım toprağa aktı, bayrağıma renk oldum. Korkmadım.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer gün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun millet, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolun Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar bu yolda dik Amaçla zor ne bilmeyiz. Biz pes etmeyiz, görüyoruz arkadaşlar. Ufukta bir amaç var, yerde gökteyiz. Ne şanlı milletiz, düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın.
Destanı yazan ustayı ve yazdıran sayısız kahramanı rahmetle anarken son sözü yine üstadın o eşsiz sözüne bırakıyoruz. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın. Değerli misafirlerimiz, tören programımız sona ermiştir. Arz ederim.
Yürüyoruz arkadaş, içinde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaş, darbeler savaş. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın.